Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün sizlere Şafak Akademisi'ne iki adet yeni uzmanımız geldi. Bu iki uzmandan beraber inceleyeceğiz. Bakalım bizlere neler tanıyor. Bu iki uzmanın özellikleri nelerdir? Bizlere ne fayda sağlıyor? Hep beraber onlara bakacağız. Şöyle bir girelim bakalım. Yolculuk diyelim, hudut yolculuğu diyelim. Uzman atadan ilk uzmanımız Baldur arkadaşlar. Baldur'un yeteneklerine bakacak olursak öncelikle Baldur'un itibarı ve cazibesi sayesinde ittifak mağazasındaki öğelerin fiyatları %15'e düşer ve kişisel etkinlik zaferi sandıklarından alınan ödüller %100 artar diyor. Son seviyede tabii bu. Görüyorsunuz seviye 11 olduğu zaman bu şekilde oluyor. Birlik saldırısına artı %10 ekliyor. Birlik savunmasına artı %10 ekliyor arkadaşlar. Şimdi pasifinden sonra bize lazım olan yeteneklerine bakalım. Acaba bize bir fayda sağlayacak mı yoksa balina oyuncular için hani yapması gereken bir şey mi var, ona bir bakalım. İlk yeteneği Alevli Gündoğumu. Olağanüstü ittifak üyesi katkılarını gösteren şık şık bir rozet, artı %20 ittifak harekat puanı ve artı 3 anıt kademesi bize sağlıyormuş. Bir diğer yeteneği Şanlı Fethi. Baldur ittifak katkılarını göstermek için daha fazla rozet yaptı. İttifak şampiyonasında artı %50 ittifak şampiyonası rozeti ve artı 3 ittifak şampiyonası mağazası öğesi sağlıyor bize. Bir diğer yeteneği ödül avcısı. Baldur servetini Çılgın Joe ve adamları için koyulan büyük para ödülünü ekleyerek artı %50 Çılgın Joe puan ödülü ve her 200.000 puan için bir bonus sandık veriyor, sandık kazandırıyor. Sezon başına 10 tane ile sınırlıymış bu sandıklar. Tabi bunların hepsi son seviyeye geldiği zaman bize bu ödülleri veriyor. Ve son yeteneği de Şafak Marşı. Baldur özellikle puanlar konusunda bir strateji ustası olduğu için artı %50 ittifak hesaplaşması puanı Tundra ticaret yolu hariç diyor. Ve bir 3 günlük eşik ödülü kademe artışı kazandırıyormuş Baldur'un. Yani bir de diğer kahramana bakalım, ondan sonra ikisi arasında bir karşılaştırma yapar. Hangisine gitmemiz gerektiğinde size ufak bilgi veririm. Diğer kahramanımız da Fabian. Fabian'ın güçlü silahları Dökümhane Savaşı ve Tundra Cehennem Ateşi'ndeki tüm müttefik birliklere artı %30 saldırı ve artı %30 savunma sağlıyor fullendiği zaman. Birlik öldürücüyü artı %15, birlik sağlığına artı %15 bir katkı sağlanıyor bu karakter full olduğunda. Şimdi bakalım yeteneklerine. Savaş alanından alınan metaller geri dönüştürerek para basımında kullanabilir. Cephanelik jetonlarına artı %100 arttırıyormuş cephanelik jetonlarını. Bir diğer yeteneği zorlu kurtarma. Fabian tıbbi düşünen bir zırh ustasıdır. Onun ilk yardım ekibi her dökümhane savaşı ve Tundra Cehennem Ateşi'nde 1 milyon askerin anında iyileşmesine olanak tanır diyor fullendiği zaman. Gelişmiş ateş gücü, Fabian'ın özel teçhizatı Dökümhane Savaşı ve Tundra Cehennem Ateşi birliklerine artı %30 öldürücülük ve artı %30 can kazandırır diyor. Son yeteneği ise savaş siperi, silah üretimi. Fabian'ın uzmanlık alanının bir alt kümesidir ve bu da ekipleri artı 150 bin seferberlik kapasitesiyle Dökümhane Savaşı ve Tundra Cehennem Ateşi'nde daha fazla odaklanma olanağı sağlar diyor. Arkadaşlar Fabian direkt Dökümhane ve Tundra Cehennem Ateşi için kahraman oluşmuş. Bu savaşlarda verdiği bu özelliklerle işte jetonu arttırıyor burada. Burada 1 milyon askerin anında iyileşmesini sağlıyor. Burada artı %30 öldürücülük ve can kazandırıyor. Burada da 150 bin seferberlik kazandırıyor. Bu tamamen dökümhane savaşlarında oyuncular arasındaki bir fark yaratacak bir kahraman. Bunu tabi az miktarda para yatıran, hani az miktardan kastım aylık hani 200 lira olsun, hani tek bir paket alabilen veya 1000 liraya geçmeyen oyuncular için bunu fulllemek veya buna gitmek birazcık sıkıntı olacak. O yüzden nasıl demiştik işte oyuna bu hani para yatırıp ama uzmanlara para harcamayan arkadaşlarımız için Cyrille ile Holger demiştik, hani onları olabildiğince götürsün. Ama şimdi bir diğer kahraman olarak da Baldur, yani düşük yatırımlı oyuncu arkadaşlarımız için Baldur'a gidebilir. Zaten oyuna balina dediğimiz, megalon dediğimiz hani para yatırma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayan oyuncular içinse zaten bunu fullleyecek. Ha orta düzeyde hani 2000 lirayla 5000 arasındaki bir total miktarda yatırıyorsan da bunu hiç değilse bu dökümhanede ve Tundra Cehennem Ligi'nde birazcık fark yaratmasını istiyorsan şuna kadar açman lazım. Yani bunu seviye 10 yapacaksın, bunu 10 yapacaksın. Bunu da 20 yapamazsan bile en kötü 10 getireceğim veya hani 5-5 bırakıp gidebildiği kadar hani sıradanlık şeyini arttırana kadar, yani en kötü ihtimalle bunu almak gerekiyor. Çünkü bu dökümhanede artı %30 öldürücülük ve artı %30 can kazandırıyor. Bu savaşlarda ufak da bir miktar savaşın sonuna etki edebildiği için bu karakteri bu şekilde ilerletebilirler. Ama dediğim gibi düşük yatırımlı oyuncu arkadaşlarımız, hani bütçesi çok kısıtlı miktarda olan arkadaşlarımız bu kahramandan Fabian'dan önce Baldur'a gitmesini ben tavsiye ederim. Hani ben hiç uzmanlara para vermiyorum ben kendimde. Hepsini şöyle olabildiğince eşit gitmeye çalıştım. Zaten bu hesabı da sonradan aldığım hesap, biliyorsunuz yeni hesabım olarak tanıttığım hesap. O zaman umursamıyordum işte hesabın asıl sahibi geldiğinde bunları düzeltir diye. Şimdi orta düzeyde biraz üzerinde olduğu için bu hesap ben mecbur buradan Ramulos'a gittim.
Cyrille'yi 50 yaptım. Agnes 30'da çünkü onun verdiği pasiften sandıkları istediğim için. Arenada da Holger'i 20 yaptım. Şimdi Holger'i 30'a tamamlayıp daha sonra işte ben mecbur hesap birazcık ileri düzeyde olduğu için Fabian'a bir şekilde gitmem lazım. Ama doğrusunu nedir diye sorarsanız Baldur'a gitmek. Ama ben seferi açtığım için veya seferlere katkıda bulunabileceğim için veya hesabı biraz daha güçlendirdikten sonra bir şeyler yapabileceğini düşündüğüm için diyeyim daha doğrusu. Fabian'a gitmek zorundayım. Dediğim gibi hiç değilse burada Dökümhane Savaşı'ndaki buna kadar açmam gerekiyor benim. Az da olsa burada bir fark yaratsın. Siz de normal bunu geliştirdikten sonra biraz da Holger'e gittirirseniz arkasına Baldur yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyem böyle olur. Hani birazcık daha özellikle kahramanlar getirebilirlerdi. Ha onlar da gelir belki, çünkü bunun içinde işte çılgın Joe de var, şey de var. Hani bütün etkinlikleri kahramanlara bağlıyorlar bir şekilde. O yüzden birkaç tane daha kahraman geleceğini ben düşünüyorum. İki yeni kahramanımız böyleydi arkadaşlar. İşte bunları zaten balin oyuncular fullleyecek ama sizin dediğim gibi tekrardan Baldur'a gitseniz daha iyi olur. Zaten hani ben para yatırıyorum diyen arkadaşlarımız ise zaten ilk etapta Fabian'ı yapacak. Baldur'a fazla yönelmeyecek. Ama biz ilk etapta fazla buraya nakit harcayamayan arkadaşlarımız için Baldur'a gitmesini ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Daha da fazla sözü uzatmak istemiyorum. Zaten ben daha açamadım onları. Yeni geldiği için sadece birazcık parçalarını toparladım. Yeni kahramanlar geldiğinde zaten size bu Şafak Akademisi'nden bahsedeceğim. Ha diğer iki Şafak Akademisi ile ilgili diğer iki videomuz var kanalda kahramanlarla ilgili. Onları da merak ediyorsanız oradan kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup altına da bir yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.